Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mücettere pilavı yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. 3 tane böyle tavuk budumu böyle yıkadım. Tozlayacağım. Ben hiç baharat koymayacağım üstüne, sade toz. Ben tavaya hiç yağ eklemedim. Bunu kısık ateşte. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ara ara çevireceğim. Kısık ateşte bunu pişmeye bırakıyorum. En kısık ateşte. Bu tarafta da böyle bir kase mercimek yıkadım. Haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ben soğanlarımı 5-6 tane böyle soydum. Bunları doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi dilimleyip hazırlayacağım şimdi. Ben bunları böyle ara ara böyle çevireceğim. Kısık ateşte pişene kadar, kızartana kadar böyle. Böyle çevireceğim ara ara. Biraz üstünü kapatacağım. Tencere yağımı ekledim. Soğanımı kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yemek bol soğanlı güzeldir. Mücettere tarifi yapacağım şimdi. Biraz tuz ekleyelim. Böyle ara ara karıştıracağım. Pişmeye bıraktım bunu. Etimiz de bu tarafta pişiyor. Kısık ateşte böyle ara ara çeviriyorum bunu.
Pişmeye bırak. Soğanımız tam karamelize oldu. Çok güzel oldu. Bu böyle yeterlidir. Etimiz de tam pişti. Bu da yeterlidir. Pilavımı yapıyorum. Böyle tencereye yağımı ekledim. Biraz salça ekleyelim. Biraz biber salçası, domates salçası böyle karışık. Salçamı da ben kendim yapıyorum. Salçam bitmişti. Bunu da yeni dün yaptım. Biraz böyle pişsin. Salçamız pişti. Biraz karabiber, tuz biber, pul biber. Pardon, toz ekleyelim. 3 bardak böyle bulgur yıkadım, ekleyelim. Mercimek ekleyelim. Ben bunu 2-3 dakika böyle kavuracağım. Ben 2-3 dakika kavurdum. Ben unuttum, 5 bardak böyle su ekledim. Böyle pişmeye bırakıyorum. Pilavımız da pişti. Ama çok lezzetli oldu. Bir de borcama boşaltayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tencerem sıcaktır. Boşaltayım, hazırlayayım. Böyle bulguru doldurdum. Şimdi üstüne soğan ekleyelim. Çok lezzetli bir pilavdır bu böyle.
Pilavımız da hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.